Merhaba, ben Asya. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki Kuzey, sen neler yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Kuzey. Ben bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki Rüzgar, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Rüzgar. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki Derin, sen neler yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Derin. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Işıl, peki sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Işıl. Bu hafta doğa için bunları ben bunları yaptım. Zeynep, peki ya sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Zeynep. Ben doğa için bunların hepsini yaptım. Peki ya sen Mina, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Mina. Ben bu hafta doğa için bunları yaptım. Dila, sana meydan okuyorum. Sen neler yaptın? Merhaba, ben Dila. Bu hafta doğa için bunların hepsini yaptım. Peki Berrak, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, benim adım Berrak. Doğa için bunların hepsini yaptım. Sude, peki sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Sudenaz. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki sen ne yaptın Ecrin? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Ecrin. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki ya sen ne yaptın Nilce? Sana meydan okuyorum. Merhaba, ben Nilce. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki Ebrar, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Ebrar. Bu hafta doğa için ben bunları yaptım. Peki Ali Tuna, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Ali Tuna. Doğa için ben bunları yaptım. Evet, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Eren. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki Müçteba, sen neler yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, benim adım Müçteba. Doğa için bunların hepsini yaptım. Peki Eslem, sen neler yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Eslem. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki sizler ne yaptınız? Size meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Berru. Bu hafta doğa için bunları yaptım. Peki ya sen ne yaptın Yusuf? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Yusuf. Bu hafta doğayla ilgili bunların hepsini yaptım. Peki Muhammed, sen ne yaptın? Sana meydan okuyorum.
Merhaba, ben Muhammed Emin. Bu hafta doğa için bunların hepsini yaptım. Ben bütün arkadaşlarıma meydan okuyorum.